Part iki. Çok uzun oldu diye kestik. Evet, şimdi ilk önce bu tarafa gidelim bence. Kaykay. Kaykay binmeyi çok severim ben. Şöyle binelim. Yuppi. Aa, burada da oyun varmış. Biz de oynayabilir miyiz? Tabii ki. Gelin. Ya şöyle çıkalım biz. Okut bakalım. Bir yere okuttum valla. Şimdi bir tık yana gitsin. Şu yıldızı alacağım. Tam isabet alayım. Yuppi, aldı. İlk defa. Hihihi. Ben çekeceğim. Direkt başlatırsam en uçtaki alınmış olacak. Çok zeki. Hih. Neyse hadi gelin binelim ya. Tam da dört kişilikmiş zaten. Kaykayımı şöyle bırak. Ben şu arkadaki pembeye bineceğim. Ben buna bineceğim. Ben buna. Ben de buna bineyim bari. Bir şey diyeceğim. Şuradaki yengeç dikkatini çekti mi? Oha. Şuradaki gizli şeye bakın. Kızım bak, bu senin olsun. Yuppi, gerçekten mi? Evet. Al aşkım, bu da senin. Teşekkürler. Hadi bakalım, şimdi yavaştan başlıyoruz. Çok yavaşmış ya bu yavaş. Bir tık hızlandıralım. Her oraya gelen bir tık hızlandırsın. Tamam. Aa, çok hızlandı birden. Yuppi. Çok eğlenceli. Çok hızlı. Çok acayip hızlı. Yeter artık ya, ne zaman duracak bu? Ama işte durdu. Şu kredi kartını sana al. Ben çocuğu alacağım. E ben? Ha, o zaman postalı sen al. Baban da sen al. Ben de eski kaykaycılardanım. Ben de kaykay süreyim bari. Ay bu çok eğlenceliymiş. Bayağıdır sürmüyorum nasıl olsa. Unutmuşumdur zannettim ama hiç unutmamışım. Şuraya bırakıyorum. Şimdi şunu durdurdum. Oğlum siz buna binin babamla. Şimdi bu geri başlatıyorum. Hızlandırayım şöyle. Şöyle bir tık daha gelsin. Tamam. Buraya sen bin istersen. Yok anne sen bin. Ben dilerim. Tamam ama bina. Hızlandırdım. Oy çok hızlı geldi. Durduramadım. Durdu çok şükür. Oh. Bindim. Başlıyorum.
Ay midem bulandı ya. Çok eğlenceli. Ay durmadı mı hala ya? Biraz fazla şey durdu. Biz buradan nasıl ineceğiz? Düşmüyor da. Tamam ben atladım hemen seni de şuradan alayım. Geri başlatayım. Allah. İniyoruz yavaş yavaş. Çok az oldu ya. Ay. Hani benim yukarıda midem bulandı biliyor musun? Bilmiyorum. Nereden bileyim? Nasıl becerdim? Ha, şimdi ay yanlış yere bastık. Şimdi galiba yanlış bir yere gideceğiz. Neyse bence güzeldir yer. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Ha. Başlangıca gelmişiz. Şimdi bu tarafa gidiyoruz. Geldik. Son kademe burası. Burada akşam yemeğimizi de yiyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Birazdan çünkü akşam olacak. Çocuklar şöyle ortaya oturttum. Çocuklar ortaya otursun. Anne baba da en köşelere otursun lütfen. Yavaştan başlayıp hızlıya doğru gidecektir. Bu yavaş seviyeydi. Bu birinci fotoğraf. Şimdi hızlandırıyoruz. Çok eğlenceli anne bu. Ay midem bulanıyor ya. <laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli. La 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 la. Yavaş yavaş duruyor. Ya çok yavaşladı. Duymadınız galiba. Sizinle. Bir tur daha hatta gitsinler ki tam güzel indirebileyim çocukları. İndir, inin bakalım.
Bir tane annesiz fotoğrafı oldu ama yok, yok annesiz almayalım biz. Tamam. Bunlar da aile fotoğrafı. Yani hepsi var içinde. Deniz nasıl alacağız biz? Ellerimiz çok dolu. Ben artık çocuğu bırakıp şöyle alacağım artık. Çocuklar kendisi yürüsün. Kaybolmayın çocuklar, arkamızdan gelin. Şimdi biraz bakalım burada ne var. Ha, burada böyle bir şey varmış. Buranın şeyi siz misiniz? Evet. Çocukların boy sınırı şu pembe şey. Yani pembenin sonu. Büyüklerin sınırı ise çubuğun durduğu yerdir. Lütfen boy kontrolünden sonra gelin. Aa, benim boyum yetmedi. Tüh. İnşallah seninki yeter. Benimki yetti. <laughs> Senden bir santim de olsa uzunum. Çocukların boyu da şöyle şu kadar olsa yetiyor. Yetti. Aa, benim yetmedi. Çocuk binse olmaz mı? Ama tehlikeli. Bizden bir şey olursa bizden bilmeyiniz. Tamam. Gel oğlum. Ben de binsem olur mu? Ben de bineyim ya. Bir şey olursa da sizden değil benden olur. Tamam. Lütfen veliler köşelere. Çocuklar ortaya binerse daha iyi olur. Fotoğraf çekilmesini ister misiniz? Evet. O zaman başlıyor. Bir kez daha. Midem bulandı. Bu sırada şöyle oturalım. Şimdi böyle bir fotoğraf çekelim. Yine fotoğraf al. Tamamdır. Bence yeterli bu kadar şey. Kızım bize bu şeyi atsak olur mu? Elimiz doldu ya. Tamam. Evet. Ben de bu fotoğrafı tutuyorum o zaman. Şimdi bunu neyle tutacağız? Hmm. Neyse ya. Bir şekilde buluruz biz çıkışa doğru. Şimdi itelim. <laughs> Neyse şimdilik burada yemek yiyelim. Cosmodox. Hadi oturun çocuklar. Çocuklar bir yere otursun şöyle, biz de bir yere oturalım diyecektim de. Burada iki tane değilmiş sandalye. Ee, Ben tokum zaten. Ben yemeyeceğim. Sen ye. Tamam o zaman ben şöyle oturayım. Fotoğrafları şimdi şöyle koyayım. Çok fazla elim dolu çünkü. Evet o zaman ne istersiniz? Buyurun efendim. Ne istersiniz? Çocuklardan başlayalım. Ben şöyle geçeyim, ben almayacağım. Ha, ne istersin küçük kız? Ben pembe ve mor şey alacağım. Hot dog. Tamamdır. Hemen seninkini yapıp geliyorum. Buyur, bu seninki, bu da senin. Şöyle koydum masama. İçecek ister miydiniz? Galiba ben istemiyorum. Ben de istemiyorum ya. Ama tuş. Mavi tuş. Deniz tuşu mu ne? Tamam şöyle buyurun. Ben de ondan alacağım. Hemen buyur. Şöyle. İstediğin kadar kullanabilirsin burada. Ketçap güzel olmaz herhalde değil mi? Evet. Ketçap bunlarda kullanılmamaktadır. Ben de bari neyden söyleyeyim? Yeşil nasıl? Yeşilini açıkçası çok fazla kimse yapmıyor ama isterseniz size yapayım. Şöyle yeşilin rengi dışı pembe oluyor. Böyle. Güzelmiş. O zaman ben bundan yiyeyim madem. Patates kızartması da verin çocuklara. Aa, benimki neden böyle oldu? Tamam, bunu hemen ben şöyle koyayım, sana yenisini yapayım, tamam mı? Sana mor istemiştin değil mi? Evet. Hayır ya, ben pembeydi. Hayır tamam. Üzülme, merak etme, yaparım. Aa, ama. Ay kalmayacak. Şunun hepsini yaptım. Ekmek kalmadı. Ya ben normal hot dog yemem. Yeşilden yesem olmaz mı? Olmaz. Bulun bana. Kızım hadi. Bu seferlik başka bir şey. Tamam o zaman sana şunu vereyim. Bunu vereyim olur mu? Tamam yiyeyim. Yoksa bir daha şimdi olur. Meyvesini de vereyim. Affetmen için. Şöyle hatta bir tane de yeşil vereyim. Meyvesini de verdim. Şöyle patlamış mısır. Ay aman. Benim de dilim dolandı, özür dilerim. Onu da yedim. Tamam yeter mi? Affettin mi bizi? Tamam. Ben de yiyeyim.
Bari ben de bitireyim hemen. Bana bir tane de normal verir misiniz? Tabii ki. Ben de yeşil istiyorum. Tamam şöyle. Ben de bir tane yiyeyim bari. Evet, hepsi toplam kaç lira? Şöyle okutabilirsiniz. Dört kez yeterli. Buyurun. Evet, şimdi herkes alsın bakalım portrelerini. Bir şey diyeceğim. Şimdiki şapkanızı ödünç alabilir miyim? Hayır, tabii ki olmaz. İsterseniz ama size şapka bulabilirim. Olur. Hemen geliyorum o zaman. Ee, neredeydi? Tamam, hemen şuradan alıp geliyorum. Bakın bu olur mu? Kızınızı ya da hanım takar şöyle. Hem şurada portre koyabilir miyiz acaba bunun ya? Şöyle deneyelim. Bu olmuyor. Başka var mı? Ben bir bakayım da zannetmem başka olacağını yani. Bu olur mu? Hem küçük kız da tak. Bunu küçük kız takar. Şöyle. Bakalım koyuluyor mu? Aa, bu da olmadı. Başka bakayım neler var. Bu var. Bunu da erkek çocuğunu takabilir isterse. Bu da olmadı. Tamam. Oh, buldum bak. Bunu kızınız takabilir ve bunun kafasına şeyler koyuluyor. Hem de çok teşekkürler. Hemen bunun da parasını vereyim şöyle. Ben birazcık tuz yiyeceğim ya. Çok güzel de tadı bunu. Tamam. Hadi gidelim artık eve. Çok israf ettik bugün. Hadi gidelim. Bay bay. Geldik. Şu fotoğrafları asmak için bir yerler bakalım. Benim odamda var. Ama o zaman şöyle bakayım ne varmış senin odamda. Aa, evet, bu askılar oluyor bak. Son fotoğrafları buraya asalım o zaman. Sonra onları da değiştiririz. Şöyle yukarı asamıyoruz mu ya? Heh. Oldu. Bence yani. Güzel oldu ya. O kadar da kötü olmadı bence. Biraz karman çurman oldu galiba ama. Şuraya şöyle başka bir askı bakayım. Var mı? Neyse, yapacak bir şey yok artık. Şuradan şöyle iki tanesini alalım. Şöyle şunları alalım. Bence bizim odada bir yer buluruz diye düşünüyorum. Şuraya hemen biraz takayım ben. Bak, raf yerine daha güzelini buldum. Bunları asılır. Tüm şeyleri bunları asabiliriz. Bir tane daha hatta asalım. Çocukların odasını doldurmamış oluruz. Şöyle şunu aldım.
Şöyle şurada bence güzel olur. Şu daha güzel görünüyor gözüme. Şunu şöyle alayım. Güzel oldu. Evet. Ama artık ben terziliğe başlayacağım valla. Yoruldum, terzilik yapmayınca bana biliyorsun ki bunalıyorum. Sandalyemi biraz şöyle yana çekeyim ama. Çektim. Şöyle daha rahat yaparım. Şu kumaşlardan sana güzel bir kıyafet dikeyim. Güzel oldu bence. İki taraflı. Şöyle güzel bir şey olmuş diye düşünüyorum. Terzi kıyafeti diktim kendime. Şimdi başka ne dikebilirim ki? Şöyle. Birazcık şöyle bununla uğraş. Biraz da başka bir renk var mı ya güzel? Bu renk bu tonla uygun yani şöyle. Birazcık şu işlemelerini düzelteyim. Hmm, da bu çok işe yaramıyor zaten. Evet, güzel oluyor bence. Birazcık daha şu kumaştan ekleyeyim. Şöyle. Ay yoruldum. Şunu bir durdurayım. Şunu gerek kalmadı. Bunun şeyini yaptım. Kalanı kalsın. Şöyle dikişlerini atmak için biraz yine kullanacağım ama birazcık da şununla işleyeceğim. Şöyle ucunu şöyle bununla dikiyorum. Ay yoruldum. Hmm, şimdi bunu uçlarını şöyle düzelteyim. Ay elimden düştü ya. Çok güzel oldu ya. Bey bak sana da yaptım. Şöyle hemen giyeyim. Giyeyim. Evet giyindim. Güzel oldu ha. Ben de kendimkini giyineyim. Güzel oldu bence benimki de. Şöyle dolaba kaldıralım bunları. Yine kıyafetlerimizi giyeriz sonra. Tarz kıyafetlerimiz bence gayet güzel. Dışarıda da giyilir yani. Şöyle başka ne dikebilirim ki acaba? Hmm. Buldum. Üçte yazıcıda bir şeyler yapayım. Benim bilgisayarım neredeydi? Dur getireyim. Getirdim. Al bakalım. Tamamdır. Hadi ben de çocuklara bakayım ne yapıyorlar. Çocuklar hadi içeri girseniz de siz eşyalarınızı toplayın. Tamam babacığım. Şöyle ben oyuncağımı şöyle koyacağım. Elmasımı da saklayacağım. Bunu şöyle koyacağım.
Şöyle güzel aldı bence. Hadi siz uyuyun bakalım. Ben de yukarıdayım. Veya da aman işte sen annemizin yanına git, anladım ben. Yaramaz ya. Tamamdır. İşlevler hazır. Şimdi bunu buraya aktarıyorum. Tamamdır. Oldu. Şimdi ikinci şeyimi yapıyorum. Ve oldu. Bu da şöyle tatlı bir kelebek. Ay yoruldum valla. Bunu da şöyle şuraya kaldırıyorum. Ay iki dakika odadan çıkar mısın? Tamam. Şurada misafir odasında bekliyorum. Hemen şunu da şuradaki gizli yerime koyayım. Yaptığım tüm eserlerimi buraya koyuyorum ben, biliyorsunuz ki. Gelebilirsin. Tamam geldim. Hadi bakalım. Birazcık burada duralım biz. Çocuklar o sırada biraz uyusun. Ben hemen bunu yukarı götüreceğim. Çok fazla oyuncağım var ya. Neyse şuradan dondurmayı da götüreyim. Yukarıda yerim belki. Şöyle köşeden hemen gideyim. Yuppi. Geldim. Ay. Çok acıktım, birazcık yedim yani. İnşallah beş şey sayesinde. Bunlar sayesinde buraya gizli şeyler koyabileceğim. Zaten burası gizli ama neyse. <laughs> Hemen aşağıya ineyim. Geldim. Evet arkadaşlar, şimdi uyuyacağım zaten ben. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ben şurada dolapta saklanacağım.